Hepimiz kendimizi cennette hayal ediyoruz ya. Ben şahsen öyle hayal ediyorum. Çok adam olduğumdan değil yani. Çok adam olduğumdan şöyle ibadetlerim var, şu var. Bununla alakası yok. Mesele ne? Allah'ın rahmetinden çok büyük umudumuz var. Nereden biliyorsun ne olacağını? Şimdime bakıyorum. Şimdime bakıyorum. Dağlar, denizleri dolduracak kadar günahım var. Hala Allah beni yerin dibine sokmamış. Demek ki çok rahmet sahibi bu Allah. Vaatleri var Allah'ın. İnna Allâhe lâ yuhliful mi'ad. Ayet bu. Allah vaadinden dönmez. Döner mi? Ya demek ki vaadi var. Allah büyük rahmet sahibi. Cennete gitmeyi arzu ediyoruz. Orada saltanat var. Buradaki gibi her güne ayrı bir sıkıntı, her güne ayrı bir dert değil mi? Şimdi abiye sorsak neler yaşadı bugüne gelene kadar. Ne dertler, ne sıkıntılar, ne kederler bitmiyor. Elinde varlık olsa dünyada, diyelim ki varlık var, sağlık var, zenginsin, kaybetme korkun var ya, gene bir dert. Varlığın ve bolluğun içinde de bir derdim var. Ya kaybedersem. Çünkü insan rahatı bulunca bir daha geriye dönsün istemiyor rahatsızlar, öyle değil mi? Ama cennet öyle değil. Kaybetme korkusu yok. Allah lütfetmiş, verince daha da geri almayacak. Hak ederek mi gireceğiz oraya? Var mı aranızda ben hak ederek gireceğim diyen cennete? Yok değil mi? Çünkü Resulullah Aleyhisselam buyuruyor ki sizden diyor hiçbiriniz sallallahu aleyhi ve sellem, sizden hiçbiriniz, buna kime söylüyor? Ashabına söylüyor ya, ashabına. Sizden diyor hiçbiriniz ibadetiyle, ameliyle cennete giremeyecek diyor. Nasıl ibadet ettiklerini biliyor musunuz onların? Uyumuyorlardı gece. Bir saat, 2 saat. Şöyle söyleyeyim. Amr bin As var, meşhur sahabi. Sahabinin müçtehitlerinden. Onun da oğlu var, Abdullah. Abdullah bin Amr bin As. Büyük sahabi, genç, dinamik böyle. Sahabinin gençlerinden. Evleniyor. Evleniyor. Babası Amr bin As bir gün gelinine gidiyor. Evi bir kontrol edelim. Geçim nasıl, sıkıntıları var mı? Bakalım oğlan iyi kocalık ediyor mu falan filan. Yani klasik bir kayınpederlik yapacak yani. Gidiyor diyor ki kızım nasıl, memnun musun kocandan? Seninle alakadar mı, iyi mi? Çok iyi babacığım diyor. Çok iyi. Çok harika bir adam. O kadar güzel bir adam ki diyor, bütün gündüz oruçlu. Bütün geceyi de ibadetle geçiriyor. Daha eteğimi ellemedi diyor. Şikayet ediyor aslında, bak bu kadar övüyor övüyor ama şikayeti var. Yani benimle alakadar değil. Bu adam ibadet ediyor sadece diyor. Bak ibadeti görüyor musun? Hangimiz bunu yapabiliriz? Yeni evleniyorsun, evlisin, genç bir hanımın var ama sen ibadete değişiyorsun bu işi. Çünkü adamın dünya nimetlerinden aldığı zevkle ibadetten aldığı zevk bir değil.
Halbuki hadis-i şerifte buyruluyor ki Allahü Teala'nın yeryüzünde yarattığı en büyük zevk, keyif bir insanın eşiyle birlikte olması. Allah böyle bir nimet yarattı. O şahıs genç delikanlı ibadeti tercih ediyor. Adam acayip. Buna rağmen diyor ki sen ibadetinle cennete giremeyeceksin. Tüm gün oruçlu. Tüm gece ibadette. Sahabi diyor ki ya Resulallah sen de mi? Sen de mi peki? Efendimiz buyuruyor ki ben de. Peygamberimizin nasıl namaz kıldığını biliyor musunuz peki? Gece. Nafile namazını söylüyorum. 2 rekat kılıyor gece. Bakayım hangi surede burası? Bak bir rekatta bu kadar okuyor. Bir rekatta bu kadar okuyor. Bir rekatta. Gördü mü herkes? Bu kalınlıkta. Bir rekatta. Tabii bu ama az okuduğu gecelermiş. Az okudu. Az okuduğu gece. <clears throat> Normal okuduğunda gücü kuvveti yerindeyken ikiye bölüyor Kur'an'ı. Bir rekatta bir yarısı, bir rekatta bir yarısı. Ve diyor ki buna rağmen Peygamber aleyhisselam ben de ibadetimle cennete giremeyeceğim. Hele bir de bizi düşün. Hele bir de bizi düşün. Sabah namazında cemaatle namaz kılarken mescitte, bak nafile değil, mescitte cemaatle namaz kılarken yaklaşık 80 ayet okuyorlarmış. Sabah namazında 80 ayet. Şimdi imam bir yarım sayfa okursa arkada cemaat <coughs> yapıyor. Hoca kürsüde biraz uzatıyor. Adam şevke gelmiş, bulmuş böyle mis gibi cemaat. Biraz gaza gelmiş uzatıyor. Kürsüde, minberde uzatıyor. Hani bu ne demek biliyor musun? Adam saati de hani hoca bak yani. Yani biraz da bizi bak, bizi ölç. Sahabiler bile ibadetleriyle giremeyecek. Arkadaş biz nasıl gideceğiz oraya? Nasıl gideceğiz? Allahü Teala'nın lütfuyla gideceğiz. İhsanıyla. Hak ederek değil. Cehenneme atarsa hak ediyoruz yalnız, onu söyleyeyim. Ayet var. Ayetle sabit. Allah'ın rahmetiyle gireceğiz. Bunu da artık biliyoruz. Ama cehenneme atarsa Allah hak ettiğimiz halde atacak. Nereden biliyorsun? Aa bak ayetle biliyorum. Cehennemi anlatıyor Allah. Diyor, anlatıyor. Diyor ki cezaen vifaka. Bu diyor hak ettiğiniz cehennemdir. Cenneti anlatıyor ayeti kerimede. Cenneti anlatıyor, anlatıyor. Ondan sonra Rabbimiz buyuruyor ki cezaen min rabbike ataen hisabe. Bu da diyor hak etmediğiniz halde benim hazinemden size bol bol verdiğim mükafattır. Hak etmediğin ayet bak okudum. Nebe suresine bakabilirsin bana inanmıyorsan.